Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni balığımı göstereceğim. Leopar Vatoz aldım. Ve şimdi 5-10 dakika önce bunu bir mavi su solüsyon var hani ilaç. 5-10 dakika onda tuttum ve birazdan şu akvaryuma koyacağım. Bunun videosu da gelecek. Şöyle içinde iki tane koyu var burada. Bunlar yemi, ilaç kutusuna koydum. Aslında ilaç kutusu da değil. Şeker aleti olanlar bilir. Şeker aletine taktığımız uçların kutusu bitmişti. Dezenfekte edilmiş bir şekilde yemleri koydum. Bunlar bizim koyu balıklarımız. Şöyle bir hava motoru vardı. Akıntıya karşı yüzdükleri için sorun değil. Şu an hani bu balıklar akıntıya karşı yüzebilen balıklar. Birazdan bu balığı akvaryumun içine koyacağız. Bu leopar vatozlu sanırım. Bunun boyutları çok fazla büyüyebilen balıklardandı. Cüce de olabilir, tam emin değilim ama büyük ihtimal leopar. Çünkü renklerinden anlaşıldığı üzere. Biraz ürkek, yanlışlıkla alırken biraz incittim veya korkuttum galiba, strese soktum ama yani alışacaktır. 5 dakika falan şu kabın içinde tutacağım. İşte bir 2-3 dakika anca oldu, videosunu çekeyim dedim. Bu akvaryumu temizlemesi için aldım. İçinde pislik, herhangi bir kötü şey varsa yemesi için alg falan şudur budur. Boyutları gerçekten ciddi manada büyüyebiliyor ve güzel bir balık. Size balığımı göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.